Merhaba arkadaşlar. Bugün Deniz'e bir sürprizimiz var. Deniz, sürpriz istiyor musun bizden? Ay inanmıyorum. Bir sürprizimiz var bizim Deniz'e bugün. Aa, aa, yaşasın. Babası Deniz'e sürpriz hediye almış. Aa, o ne Deniz? Hem de çok kocaman. Sen açabilirsin. Ama önce babaya teşekkür etmelisin. Teşekkür ederim babacığım de.
Birlikte açalım mı kızım?
Hadi babayla birlikte açın bakalım.
Şurayı kızım çek kendine doğru. Şurayı da.
Evet, neler varmış acaba? Çok merak ediyorum. İçinde neler var Deniz? Aa, bir sürü oyun hamuru var. Rengarenk. Deniz, içindeki pembeyi bulur musun? Hangisi pembe? Hayır, pembeyi bul. Pembe rengi. Evet, aferin sana.
Evet.
Kırmızıyı bul şimdi.
Aferin sana.
Evet. Aferin kızıma. Evet.
Bak üzerinde resimler de var.
Ay, ne kadar çok. Evet, üstünde resimler var. Hadi bakalım açalım. Ama ağzımızı açmıyoruz.
Hayır, ağzımızı
Bak şimdi baba açtı.
Aa.
Aa, beyaz. Beyaz renkte. Ay, ne kadar güzel değil mi?
Aa.
Yumuşacık. Ay, çok güzel değil mi kızım? Evet. Harika.
Bak Deniz, ne yapacağız?
Evet, şimdi Deniz'de bunlarla çok güzel şeyler yapacağız. O ne kızım? Oyun hamuru değil mi?
Aa, onu da mı açalım?
Evet.
Evet. Yunus varmış bak kızım. Yunus'u da gösterelim.
Evet, biz Yunus balığı yapacağız. Evet.
Aa.
Çok güzel bak. Mor renkte. Purple. Değil mi kızım? Evet, mavi. Bunu da ben açmamı ister misin? Tamam, açalım hadi bunu da. Evet, çok güzeller ya. Pembeyi açalım. Ben açamadım ama tek elimle.
Aa. Deniz bak buna bastır, buna bastır.
Çok güzel.
Bastır.
Hadi bastır bakalım. Ama beyaz rengi bırak. Tamam, evet.
Bastır kızım.
Pembe. Evet, pembeden yapalım.
Kaldır şimdi. Kaldır, üstüne bak kızım.
Aa.
Efendim kızım.
Tamam, bununla da ben oynayayım, tamam mı?
Bak araba.
Aa, dön dön kızım.
Evet. Aha bak Deniz, ben ne yaptım? Ördek yaptım. Bak.
Aa.
Gördün mü? Ördek nasıl ses çıkartıyordu Deniz?
Hayır.
Hayır.
O horozdu.
Vak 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 diyordu değil mi?
Bugün hamurdan kızım kaplumbağa yapalım mı?
Kaplumbağa yapmaya ne dersin Deniz? Evet. Aa, Deniz turuncuyu çıkarttı. Turuncudan ne yapacaksın sen şimdi bize?
Ben size kaplumbağa yapacağım.
Evet, babası da bugün kaplumbağa yapacak bize. Evet. Deniz mavi aldı. Mavi der misin Deniz? Mavi de kızım. Evet, mavi. Babası ne yapıyor acaba? Aa, kaplumbağa yapıyor.
Kaplumbağa yap.
Bak ben neler yaptım. Ördek yaptım. Ondan sonra helikopter yaptım. Hem de 2 tane helikopter yaptım. Sen ne yapacaksın Deniz bize bugün? Top top mu yapacaksın? Evet. Evet.
Benim kaplumbağam bitti.
Ay çok güzel bir kaplumbağa oldu burada.
Ama tabii onların
Birazcık tospik bir kaplumbağa olmuş. Aynı Deniz gibi.
gözü eksik olmuş. Göz yapıyoruz şimdi.
Göz yapacak şimdi babası Deniz'in. Aa, Deniz maviyle ne yapacak acaba? Evet, bir sürü rengimiz var bizim. Turuncumuz var. Pembemiz var. Kırmızımız var. Kahverengimiz var.
Evet.
Aa, çok güzel oldu.
Bu bir.
Mor bir tane kaplumbağamız oldu.
Şimdi bir beyaz bir tavşan yapalım, olur mu? Hadi sen de yap.
Sen mi yapacaksın tavşanı Deniz? Nasıl yapacaksın tavşanı? Onun gibi mi yapacaksın? Aferin sana.
Şimdi ne yapalım kızım?
Evet, biz şimdi tavşan yaptık. Babası tavşan yaptı. Deniz de havuç yaptı, biliyor musunuz arkadaşlar? Kaplumbağamız var, tavşanımız var ve kelebeğimiz var. Aman Allah'ım, çok güzel olmuş değil mi Deniz? Sen ne yapacaksın şimdi? Hayır, hayır. Ama bozulur anneciğim.
Deniz sen yılan yapıyordun ya, bir yılan yapsana. Hadi birlikte yılan yapalım mı?
Hadi birlikte bir yılan yapın.
Bak sen de şöyle şunlarla benim yaptıklarımı yap.
Çok güzel şeyler yaptık bugün arkadaşlar.
Öncelikle
Kelebek yaptık. Tavşan ve kaplumbağa yaptık.
yılan da yapıyoruz şimdi Deniz'le. Bak kızım, alıyoruz elimize.
Evet, şimdi yılan yapacağız. Siz neler yapabiliyorsunuz arkadaşlar oyun hamurlarından? Siz de çok güzel şeyler yapıp bizimle paylaşabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay yapalım kızım. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın yap Deniz.
Hadi Deniz bay bay. Kızım.
Hoşça kalın.
Hadi. Bay bay.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.